Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili koçlar, tatilde misiniz? Deniz, güneş, kum, bayağı bir eğlenceli ortamda olanlarınız var. Bazılarınız da böyle e, tek başındalığın keyfini sürüyor. E, yalnız kalmış, belki düşünceleri var, planları var. Bununla uğraşabilir. Bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Belki sizden bir karar vermeniz bekleniyor. İkilemler içinde kalmışsınız. Bununla ilgili işte bu kendinizce düşünecek, taşınacak, planlarınızı yapacak. Ona göre de kararınızı vereceksiniz diyelim. Haydi bakalım, bismillah. Evet. Hadi bakalım. Güzel bir arınma sürecindesiniz. Kafanızı <coughs> karıştıran ne varsa yavaş yavaş dağılmış. Sevgili Koç burçları, e, muhtemelen, tabii ki Rabbim bilir ama bir karar mı alınacak veya işte ciddi bir e, başlangıç mı yapılacak ama Eylül-Ekim ayına kadar acele karar vermeyin, mantıklı düşünün. Bu bir evlilik kararı olabilir, bu bir şehir değişikliği olabilir, e, bu bir e, başka bir ülkeye gitmek durumu olabilir. Ama Eylül-Ekim döneminden sonra ciddi anlamda bazı şeyleriniz netlik kazanabilir. Karınca yuvası çıkmış. Karınca berekettir. Çok karınca var. Bereketiniz daim olsun. Tansiyon iniş çıkışlarına dikkat edin. Ev alabilir, ev kredisi çekebilir, ev satabilirsiniz. Bu sıralar emlak işlerinizde yoğunluk olacak sevgili Koç burçları. Güzel giden bir ilişki, geleceğe dair atılmış, verilmiş sözler, e, tam imzalar atılacak. Ne olduysa birdenbire bir ayrılık gündeme gelmiş olabilir. Bu da e, şok etkisi yapmış olabilir sizlerin üzerinde, sevdiklerinizin üzerinde. Ama gitmiyorsa gitmiyordur, zorlamaya gerek yok. Diş etinizle ilgili bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Dikkat edin. Yeni bir iş başlangıcında bulunabilirsiniz. İşinizi geliştirebilirsiniz. Kendi e, evinizdesiniz. Home office gibi kendi halinizde evden çalışarak aile bütçesine katkıda bulunabilirsiniz. Baş ağrıları var. E, biraz e, böyle anksiyete, panik atak e, modunda olanlarınız da olmuş. Yaşadığınız bir korku ya da çektiğiniz zorlu bir sıkıntıdan dolayı olabilir. Çok fazla kafanızı takmayın. Her şeyi oluruna bırakın. Ee, dediğim gibi kararlarınız alınmış, planlar yapılmış ama biraz daha temkinli olarak, biraz daha mantıklı düşünerek karar verirseniz en azından olumsuzlukların etkisinden kurtulmuş olursunuz diyelim.
Tabağınıza baktığım zaman ruh halinizde biraz karışıklık var. İkilemler içinde olanlarınız var. Geçmişe dair yaşanmışlıkları özleyen, geçmişe gitmek isteyenleriniz olabilir. Boğa burcundan muhtemelen bir insanla tanışabilirsiniz, tanıştırılabilirsiniz veya hayatınızda bu insanla bir e, birlikteliğe adım atılabilir. Yurt dışı seyahatleri gündeme gelecek. Yurt içi, yurt dışı bağlantılarınız olacak. E, beklediğiniz bir haber parayla ilgili haneye girmek üzere. Bu da seni mutlu edecek. Müzmin bir koç burcuysanız, müzmin bekar bir koç burcu, işte hayatıma göre kimseyi rastlayamadım, e, düşünmüyorum dediğim bir anda hayatına öyle birini alacaksın ki sen bile şaşıracaksın. Allah şimdiden mesut bahtiyar etsin. Hadi bakalım, kahve fallarımız bu kadar. Şimdi de epeydir yapmıyorduk. Bir e, üç kart bakalım çekelim. Kartlarımızda sizler için neler söyleyecek sevgili canlar. Evet. Akıntıya kaptırmışsın kendini, gideceksin. Sıradan bir hayat istiyorsun, huzur istiyorsun. Bu huzuru sağlamakta dediğim gibi olayları çok fazla gözünde büyütmeden sabırla, temkinli adımlar atarak devam edersen sonunda da hakkın olanı alabilirsin. Evet, belki çok ödün verdin, belki çok taviz verdin etrafındaki insanlara ama artık ne istediğinin bilincinde olarak daha mantıklı kararlar alman olası. Ee, hayattan korkma, yaşamaktan korkma, sosyal hayattan korkma, yeni insanlar tanımaktan korkma. Elbet karşına sana kıymet veren, senin değerini bilen, gerçekten iyi bir insan da çıkabilir. Hayırlısı olsun diyelim. Evet, birazcık yalnızlık modunda olanlarınız da var. Kendini bomboş hissedenleriniz de var. Bunlar da maalesef hepimizde var arkadaşlar. Bu yalnızlık, o ne yaparsan yap o yalnızlık modundan çıkılmıyor. Hakkınızda hayırlısı, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımızın mamasını, suyunu vermekten sakınmayalım, kaçınmayalım ve hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlar bize Allah'ın emaneti. Allah'ın emanetine sahip çıkalım. Yarın ahirette bunlardan sorulacağız. Allah ne demiş? Hayvanlar benim sessiz kullarımdır. E işte bunu anlayan, Müslüman olan insan da anlar. Canlarım benim, kendinize çok iyi bakın. Huzurlu, mutlu, güzel günler sizin olsun. Allah'ım sağlık, bereket versin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.